Efendim şu anda Burak Bey'i ziyaret ettim. Son 4 ve 5. cilt kitabımızın ne zaman canlara ve halka sunulacağı günleri Burak Bey'den dinleyelim. Burak Bey şu anda bizim editörümüz. Sağ olsun, çalışmalarında başarılar diliyorum. Gerçekten ilk defa böyle bir tarihi yazar ve güzel bir insanla karşı karşıya geldik. Şu anda ben bitti biliyorum ama yine de Burak Bey'in kendisinden cevap alırsak daha tatlı olacağından eminim. Çünkü Burak Bey bu işin uzmanı. Burak Bey merhaba, iyi günler.
Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizi sormalı.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne zaman biter bu bizim kitabın son dönemi?
Yaklaşık bir hafta içerisinde hazır olmuş olacak. Yarın zaten baskıya giriyoruz Mehmet Bey. Umarım çok güzel bir çalışma olacak. Herkesin de beğeneceğini umuyoruz.
İnşallah çok güzel bir tarih olacağından eminim. Çünkü benim geçmişteki kitabım 1,5 senede bitti. 3000 kitap bitti. Ve sizin gibi güzel canların böyle güzel değerlendirmesinden dolayı, güzel de tarihin not düşerek yaptığı çalışmadan dolayı tüm bu çalışmayı yapan canlara teşekkür ederim. Aşkın niyazlarım olsun. Saygıyla, sevgiyle Burak Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Tekrar Burak Bey'le bir araya gelmekte gurur duyarım.
Rica ederim.
İnşallah dostluğumuz pazara kadar değil, mezara kadar devam eder. Bu arada şunu diyorum, gerçekten Burak Bey'in çalışmasını tercih ediyorum. Herkesin Burak Bey'le diyalog içerisinde olmasını temenni ediyorum. Tüm dostlara aşkın niyazlarım olsun, iyi günler diyorum.